Günlük yaşamda da ara öğünler çok önemli olmakla beraber biz zayıflama süresince de insanlara düzenli bir şekilde ara öğün yaptırmaya çalışıyoruz. Çünkü ara öğünler hem bizim enerjimizi yükseltmekte hem açlık süremizi çok azaltmakta ve bir sonraki öğüne daha tok oturabilmekteyiz. Ve aynı zamanda aslında metabolizmamızın da biraz daha canlı çalışmasını yol açmaktadır. Genelde herkesin tahmin edebileceği gibi gün içerisinde birçoğumuzun canı ya tatlı çekebiliyor ya tuzlu bir şey çekebiliyor ya kırık kıraklar gibi çıtır çıtır yiyebileceği bir şeyler çekiyor. Ki genelde bunlar yemekten sonraki saatlerde canımız çekiyor. O yüzden aslında akıllıca organize edilmiş bir ara öğün hem bizim bu fiziksel açlık isteğimizi desteklerken aslında duygusal açlık bu az önce saydığım taleplerimizi de desteklemiş olacak. O yüzden ara öğün mümkün mertebe bence her beslenme menüsünde içermektedir. İçermesi gerekmektedir. Gerek zayıflama döneminde olsun, gerek kilo alma dönemi olsun, gerek sadece sağlıklı yaşayan bir insan olsun. Her zaman ara öğün yapmanın faydasını kişiler bunu görecektir. Ara öğün yapmak kesinlikle zorunlu bir şey değildir. Çünkü kimi insan belki ihtiyaç duymayabilir. Belki ana öğünlerde yediği, aldığı gıda ve kalori ona yeterli geliyor olabilir. O yüzden bunu bir zorunluluk olarak kimse algılamasın. Ama genelde kendi tecrübelerimden ve yapılan araştırmalardan gözlemlediğimiz ara öğün yaparak gününü geçiren insanlar kalorilerini daha dengeli bir şekilde alıyorlar ve daha kaliteli bir şekilde beslenmiş oluyorlar. Çünkü ara öğünlerle beraber aslında almamız gereken günlük yağlı tohumlar, yani kuru yemişler gibi ya da meyve tüketimimizi bu şekilde karşılamış oluyoruz. Çünkü bizim kültürümüzde genelde ana öğünlerde çok fazla meyve ya da çok fazla kuru yemiş tüketilmemektedir ama bunlara da vücudumuzun ihtiyacı var. O yüzden sağlıklı beslenmek adına ve çeşitli beslenmemiz adına ara öğünler bize bu konuda çok yardımcı olacaktır. Tabii herkes merak ediyordur. Örnek ne verebilirsin Orçun? Benim vereceğim örnekler aslında tabii ki birçoğunu bildiğiniz ama tekrar etmek iyi olacaktır. Meyveler olabilir. Genelde benim danışanlarım en çok tercih ettiği meyveler belki her mevsimde bulunabilen muz ve elma ya da ananas ya da farklı tropikal meyveler olabilir. Çünkü bu gibi meyveler hem lezzetli hem de uzun süre tok kalmanızı sağlamaktadır. Bundan ziyade eğer kan şekerini dengelemek zorunda olan insanlar olabilir. Gerek bu zayıflamayla alakalı, gerek bir hastalıkla alakalı. Bu kişilerin genelde Yağlı tohumlar yani kuru yemişleri tercih etmeleri daha mantıklı olacaktır. Bunlara birkaç örnek vermem gerekirse ceviz, badem, fındık ya da diğer fıstık gibi türler tercih edilebilir. Ama ölçüsü kesinlikle bir avuç içini geçmemesi gerekmektedir. Ve yine kan şekerini dengede tutmak isteyen insanlar için süt ürünleri de çok mantıklıdır. Süt ürünleri ne tabii ki ayran, kefir, yoğurt ve peynir gibi süt ürünlerini sayabiliriz. Bunlar da kesinlikle kan şekeri seviyesini bozmadan sizi tok tutacak. Bu şekilde sağlıklı ve dengeli beslenmiş olacaklar.